Ezgi, neler varmış burada kızım?
Araba.
Nasıl arabalar varmış burada?
Böyle araba.
Böyle araba. Ne renk bu arabalar? Arabaların renkleri ne? Sen biliyor musun renklerini arabaların?
Mavi bu.
Hangisi mavi?
Bu.
Bu mavi. Diğeri yanındaki?
Bu da, bu da.
Evet.
Bu da neydi araba?
Arabanın rengi o beyaz bir araba değil mi? Bu turuncu araba. Bu kırmızı araba.
Bu da yeşil araba.
Bu da yeşil araba.
Evet.
Evet. Ne kadar güzel arabaları var benim kızımın.
Bu da mavi.
O da mavi araba.
Bu da yeşil.
O da yeşil. Yeşil araba mı o? Maviye de benziyor, yeşile de benziyor.
Bu da siyah araba.
Tamam.
Bu da siyah araba.
Yeşil araba, evet.
Bu da.
O da kırmızı mı?
Evet.
Evet.
Kırmızı bu da.
Bordo. Bordo araba.
Bu da.
O da mavi araba.
Tamam.
Tamam.
Bu.
Ona bakalım. O da mavi araba.
Tamam.
Tamam.
Bu.
Ona bakalım. O da turuncu bir araba.
Tamam.
O da tamam.
Bu.
O sarı bir araba.
Tamam.
Tamam.
Bu.
O da sarı bir araba. Kaç tane araba oldu orada Ezgi? Kaç tane araba oldu orada? Çok araba oldu. Sayalım mı onları?
Evet.
Say bakalım hadi arabaları.
1, 2, 4, 5, 6, 1, 2, 4, 5, 16, 1, 15, 16.
16 tane mi oldu?
Evet.
Hadi tamam bakalım. 16 tane arabası oldu benim kızımın. <clears throat>
Bunu da dedi.
Tamam. O da mavi bir araba. Burada bir tane tren var galiba Ezgi.
Evet.
Hanimiş trene bak. Trenini koyalım. Mavi, kırmızı bir tren. O da mavi bir araba. Evet.
Tamam, bir tane.
Evet, mavi arabayı da koyduk. Treni de koyduk. Kırmızı arabayı da aldık. Son yeşil arabamız kaldı bir tane.
Burada.
O da orada. Onu da koyduk. Kaç tane arabamız oldu burada bizim Ezgi?
Evet.
Kaç tane? Say bakalım bir daha.
1, 2, 3, 4, 5,
2, 3, Atlamalı gidiyoruz. 6.
5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 15, 16, 1.
Kaç tane oldu? 15 tane mi oldu?
Evet.
Aferin sana. 15 tane arabamız mı oldu şimdi bizim?
Şimdi?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapalım kızım? Arabaları dizdik, hepsi yan yana geldi.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Hangi arabayı da oynamak istiyorsun?
Bununla.
Onunla mı oynamak istiyorsun?
Evet.
Mavi arabayla oynayalım hadi.
Doğru.
Hı?
Doğru.
Durdun. Tamam.
Şimdi mavi doğru.
Mavi arabası, evet.
Şimdi bunu doyunum.
Şimdi tamam, onu koyalım.
Şimdi bunu doyunum.
Şimdi onu koyalım.
Şimdi bunu doyunum.
Şimdi onu koyalım oraya.
Şimdi bunu doyunum.
Şimdi onu tamam. Şimdi
Bu diğer.
ne? Tren mi?
Bu ne?
O otobüs.
E.
Minibüs otobüse benziyor.
E.
Tren burada.
E.
Evet, tren bu kızım.
E. Bu otobüs.
Evet.
Diğer.
Otobüs, tren. O da spor bir araba. Evet, burada da kamyonet var galiba. Orada kamyonet mi var orada?
Evet.
Kamyonet mi bu? İtfaiye mi? Anlayamadık. Evet.
Domino.
Kamyon. Bak burada da kamyonet var bir tane. Ufak, gördün mü? Evet, bu da spor bir arabaymış. Bak bu da kırmızı. Bir sürü arabamız var Ezgi, değil mi? Oynamak için.
Evet.
Evet. Bana bir el sallar mısın?
Evet.
Buraya, tamam, buraya bakar mısın?
Tamam. Bak, tamam.
İşin bitmedi, daha bakmıyorsun. Bir şimdi bak bakalım bana bir. Bir el salla babaya. <laughs>